Merhabalar arkadaşlar. Big Brain Simulator Part ikiye hoş geldiniz. Ben buna bölüm iki diyeceğim. Arkadaşlar yine eğer Part biri izlediyseniz böyle kasmıştık, bir tane çocuk bizi taklit ediyordu. Öyle şeyler yaşamıştık. Bunda da yine öyle şeyler olur mu bilmiyorum. Eğer olursa işte eğer olursa olur. Olmuş olur. Arkadaşlar ben de kafamı büyüteceğim. Çok fazla. Ben o kadar zekalıyım ki. Arkadaşlar yeni kitap alabiliyoruz. Tost. Uçtuk arkadaşlar, uçtuk. Direkt şeye gidelim. Yeni kitabı bakalım. Magenta kitabı. bir milyon para gerek. Arkadaşlar çok hızlı kasılıyor. Beğendim bu magenta kitabını. Aa, herkes beni taklit ediyorsun sen. Çıktı zaten oyun. Her beni taklit, sen beni mi taklit ediyorsun? Dediğim herkes de oyundan çıktı. Arkadaşlar bakın bir değişiklik var. Karakterimde gözlük var. Bir de donut şapka, kulaklık. Arkadaşlar niye gözlük taktım biliyor musunuz? Çünkü benim gerçekte de gözlüğüm var. O yüzden, ama tabii ki siyah değil. Pembe gözlük. Bir milyon diyor doğru. Arkadaşların yakında Tycoon oyununda oynayacağız. Ama Tycoon'u büyük ihtimalle bitiremem. Yani on dakika on dakika çekebilirim. Çünkü o işi halledip çekmem gerek. Bir, pa, bölüm birde söylemiştim.
Arkadaşlar bu serinin adını ne koy koysam diye düşünüyorum şu an. O yüzden bir sessizlik oldu. Ne koysam gerçekten? Hadi bizi büyütelim ki düşünebilelim. E, buldum. Ne yapsak? Büyük beyin. Ne yapsak? Ya ne yapsak ya? Bulamadım bak. Arkadaşlar bu arada hışırtılar için özür dilerim. Hışırtılar için bir çare bulamıyorum. Kulaklık alsam desem ee, hışırtılar yine gitmeyecek çünkü bu, bu benim yaptığım şu an oynadığım yere kulaklık takılmıyor. Yani sadece bilgisayara takılıyor ve ben bilgisayardan oynamıyorum. Bilgisayardan oynasam zaten edit yapardım. Edit yapmıyorum. Tamamen normaliz. Yani doğal. Dur şuradan kolay yoldan çıkayım ya. Aa, nasıl oluverdi? Arkadaşlar bir önceki videomda da açıktı. Arkadaşlar bu arada ben bir önceki videomu kapattım. Ee, ondan sonra avatarımı yapıp tekrar o videomu açtım. Video açtım yani. O videomu açmadım. Arkadaşlar bu arada ben bunları aynı anda yüklesem hangisi önde yüklenecek bilmiyorum. O yüzden şey yüklendikten sonra yükleyeceğim kendi şeyimi. Aa, karlı kar. Karlı kar. Arkadaşlar dünyanın en saçma şeyi karlı kar. En saçma ismi. Aa, bu Jake'e benziyor. Yo, süper oyuncular var mı? Ne diyor bu? Arkadaşlar ben İngilizce bilmediğim için ondan. Arkadaşlar başımızdan kitap gözükmüyor.
Arkadaşlar ben eski hesabımda bütün adaları bulmuştum. Gibi. Üstte ada var mı? Arkadaşlar annem geldi, onunla konuştum. Pardon. Arkadaşlar üç dakika sonra videomuz bitiyor. <laughs> Ben ağlıyorum ama siz beğenmiyorsanız videolarımı gülüyor olabilirsiniz. İyi, yiyeceğim bu parayı, yiyeceğim. Arkadaşlar buraya kadar gelip aşağı düşersem bu benim için ne olur? Oyunun sonu olur. Bir daha oynamam. Seriyi de bitirmem arkadaşlar. Arkadaşlar seri, şey, seri adını buldum. Büyük Beyinler. Büyük Beyinler. Evet, büyük buluşlar, büyük beyinler. Büyük küçükler. Öyle öyle adlar bulunuyor işte. Arkadaşlar şu an çok kötü elim uyuştu. Bir görseniz. Şu anki halim. Şu an sağ elimi sadece baş parmağım uyuşmadı. Zıplamayı sadece sağ elimle yapıyorum. Bir de ekran çevirmeyi sağ elimin baş parmağıyla yapıyorum daha doğrusu. Arkadaşlar çünkü diğer her yer ve benim bana olan. Arkadaşlar ben aramayacağım şimdi. Karlı kar. Hmm. Ay. Arkadaşlar Brookhaven videolarımız da gelecek. Arkadaşlar zaten iki dakika kaldı. iki dakika boyunca da elim, elim ağrıyor şu an. Çok kötü.
Sizler için çekiyorum yani video. Yani takipçim olup olmasa bile. Arkadaşlar ben bu arada bu kanalı yani eğlence için açtım. Zaten onun için hiç edit yapmıyorum. Yoksa para için açsaydım tabii ki de edit yapardım. Ama yapmıyorum. Yapabilirim ama onu da anlayın ki ben para için açmadım bu kanalı. Arkadaşlar paramıza bakın. Neredeyse bir milyon oluyor. Kaç lira gerekiyordu şey için? Hmm. iki milyon falan yapmamız gerekiyor. iki milyona yakın bir şey. Abi niye zıplatıyorsun beni? Abi de demiş ki bu ablaymış. Ve bu benim ablam olamaz ki. Benim kafam bak onun kafasına bak. Di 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 di. Abi ağzın hep açık hep açık. Baksana bana ne güzel tatlıymış. Arkadaşlar şu altımı çok seviyorum. Arkadaşlar kafam niye çok güzel görünüyor? Baksanıza şimdi şey çıkartıyor. Arkadaşlar karakterime bakın. Ceket ama nasıl bir ceket? Arkadaşlar kaç veriyormuş o? Arkadaşlar şeye kaldık. Üçüncü pa part üçe. Maalesef onu da part üçte açarız artık. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Eğer kanalımı desteklemek istiyorsan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.